Sevgili dostlar merhaba. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki ve günlerden Perşembe. Hoş geldiniz diyeceğim ama kısa bir süre sonra da başka bir programda görüşmek üzere diyerek noktayı koyacağım. E, çünkü bir sebebi var. E, bugünkü program konuğum e, profesyonel koç, yazar ve eğitmen e, Mine Canova olacak idi. Kendisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşıyor ve mesleğini orada icra ediyor. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bağlanacak idi bana. E, fakat şu son iki üç saat içerisinde elektrik ve internette ciddi bir sıkıntı yaşadığını ifade etti telefon görüşmemizde. Şu ana kadar e, bekledik acaba giderilir mi diye. Ama e, oradaki bu internet sorunu e, bir türlü giderilemedi. Ve biz de e, Mine Hanım'la e, daha sonraki bir gün ve saat kararlaştırarak o zaman bu programı yapmayı uygun gördük. Çok üzüldü, ben de üzüldüm sevgili dostlar. O bakımdan önümüzdeki günlerde e, Mine Hanım'la birlikte yine konuşarak e, bir gün ve saat kararlaştıracağız. O gün ve saatte sizlere e, duyurusunu önceden yapacağız. Bir arada olacağız. Mine Hanım'ın yazmış olduğu kitap hakkında konuşacaktık. Yaz Kurtul, Yap Kurtul adında yazmış olduğu kitap. Aslında koçluğu, koçluk sürecini ve kendine koçluk yapmayı, bu kendine koçluk sürecini konuşacaktık. Önümüzdeki günlerde, bugün nasip değilmiş. Evet sevgili dostlar, şu an program saatinde bulunup bizi izlemek için ekran başına geçmiş olan dostlara bu duyuruyu yapmış olayım. Sonraki bir zamanda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Mine Hanım da üzüldü, ben de üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Bizim dışımızdaki bir etken, internet sorunu. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar, hoşça kalın.